Hepinize merhabalar. Gel gör ki bir günde bug olmasın arkadaşlar. Dün yayındayken tesadüf eseri bir bug bulundu ve son 5 dakika mı 10 dakika kala biz bug'dan yararlandık diyebiliriz. Umarım yine bir sıkıntı yaşamayız. Ama öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Şöyle ki artık Nimo TV yayınlarını bıraktım arkadaşlar. Nimo TV'den değil Twitch'ten yayın yapacağım. Bu Twitch'i gelip arkadaşlar zaten ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında da yorumda da yine Twitch adresim var. Zaten Twitch adresimde arkadaşlar Halit Duran HD, yani oradan gelip takip ederseniz memnun olurum. Dedikten sonra öncelikle mağazaya biliyorsunuz kim geldi? Erling Haaland'la Sergio Ramos geldi. Zaten önce de söylemiştik geleceğini. Yalnız biraz tuzlu bunlar, onu diyebilirim. Ama Haaland'ım şöyle arkadaşlar, özelliklerine baktığımızda özellikleri de fena değil yani. İkinci santrafor ama yani fena değil zaten, 93 genli bir oyuncu ve gayet iyi. Benim için burada asıl önemli olan adam harbi Ramos arkadaşlar. Çünkü Ramos markaj boost'u İspanya ne kadar olursa olsun markaj boost'u olmasından dolayı açıkçası alıp kullanırdım. Ve yani gayet de iyi bir oyuncu diyebilirdik. Ama dediğim gibi biraz tuzlu. Ben cevherlerimi biraz daha arkadaşlar ilerleyen zamanlarda kullanmayı düşünüyorum. Şu anlık bunları kullanmayı düşünmüyorum. Şimdi burada arkadaşlar aynı şekilde ligi de görüyorsunuz. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize, Azerbaycan'a buradan da selam olsun. Biraz üzdük ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bu bir altı üstü oyun. Yani yenmek de var da yenilmek de var. Tekrar buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize selam olsun diyelim. Şimdi bug'a gelecek olursak. Bug arkadaşlar dün yine saat yaklaşık 21.50 civarlarında burada gördüğünüz gibi şu ekranda, yani ikon görevlerinde puanlar da oldu. Ve yaklaşık 110 puanı beleş aldık. Yani buradaki puanlar açıldı. Yani güncellemeden saat 10 olmadan önce burası açıktı ve ben zaten dün YouTube topluluk kısmında paylaştım. Yayını takip eden, Twitch'ten takip eden arkadaşlar zaten büyük ihtimal oradan puanlar aldılar. Bedavadan buradan 110 puan aldık. Son olarak arkadaşlar dünkü aldığımız puanları da sizlere göstereyim. Dünkü Twitch yayınımızda aldığımız puanları da göstereyim. Ondan sonra videoyu sona erdireyim ve çok fazla da uzatmayayım. Tekrar ediyorum arkadaşlar, Nimo TV şu anlık askıya aldım. Epey bir süre Nimo TV'de yayın yapmayacağım. Şu an ilk hedefim Twitch'te yayın yapmak. Twitch'te takip ederseniz de memnun olurum. Açıklama kısmında ve arkadaşlar yine yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Orada görebilirsiniz. Twitch'i bekleriz sizleri de. Ve şimdi arkadaşlar hemen oradaki aldığımız puan tablosuna geçelim. Evet arkadaşlar, dün gördüğünüz gibi yayında burada Şahin'e de buradan teşekkür ediyoruz. Çünkü Şahin bize söyledi. Normalde son 5-10 dakika falan civarı bir şey vardı. Ödülleri gördüğünüz gibi almıştık ve tekrar aldık. Ekstradan 110 puan da aldık ikon. Bu gidişte yani çok da fazla şeye kalmadan büyük, büyük ihtimal arkadaşlar Vidic'i alacağız diye düşünüyorum.
Ve bu şekilde burayı da aldık. Çok da fazla uzatmak istemiyorum açıkçası. Ve biz de ikon puanlarımızı bedavadan götürdük diyebiliriz. Velhasılı bir videomuzda sonuna geldik. Diğer videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve ayrıca arkadaşlar tekrar üstüne basarak söylüyorum. Twitch'ten takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.